Dostlar merhaba. Bu kahve molası köşemizde sizlere Zülfü Livaneli'nin Konstantiniye Oteli romanında geçen bir hikayeyi paylaşmak istiyorum. Aslında bu romanda bayağı bir hikaye var. Hikaye içinde hikayeler anlatılır bu romanda ama beni en çok etkileyen, derinden sarsan bir hikaye. Bu hikayeyi paylaşmak istiyorum sizlerle. Vakit ayırıp dinlerseniz çok memnun olurum. İzmir'de ticaretle uğraşan otuzlu yaşlarında Serdal Yolaçan'la eşi yirmi dokuz yaşlarındaki Sibel Yolaçan'ın iki çocuğundan biri olan Ebru kaçırılmıştı. Kaçırılma olayı da şöyle olmuş. bir Haziran günü Sibel üç yaşındaki kızını alarak arabasıyla Urla'ya doğru yola çıkmış. Kocasıyla akşam yemeğini orada bir balık lokantasında yemek için sözleşmişler. Kocasının gündüz Urla'da işi olduğundan zaten oradaymış. Sibel'in küçük çocuğu Hakan ise bir yaşında olduğu için onu Sibel'in annesine bırakmışlar. Her zamanki gibi Sibel Ebru'yu arabanın arka tarafındaki bebek koltuğuna oturtup bağlamış, yola çıkmış. Urla yolunu yarıladığı zaman da benzin işaretinin yandığını görüp bir yakıt istasyonuna girmiş. Kırmızı bir poloymuş araba. Oradaki genç görevli yakıtı doldurduktan sonra sıradaki diğer arabaları engellememek için arabayı pompanın önünden çekmesini işaret etmiş Sibel'e. O da dükkana yakın bir yere park etmiş ve parayı kredi kartıyla ödemek için dükkana girmiş. Hemen ödeyip çıkmış ama bir bakmış ki polo yerinde değil. İşte böyle kaçırılmış çocuk. Bu işi yapanlar arabayı çalarken kazara çocuğu da mı kaçırdı ya da çocuğu kaçırırken arabayı da mı aldılar bilinmiyor. Ailenin aklını oynatacak hale geldiğini tahmin edersiniz elbette. Genç anneyi ancak ilaçlarla, iğnelerle hayatta tutabiliyorlarmış. Polis etraflıca bir araştırma yapmış, güvenlik kameralarını izlemiş ama ne yazık ki kamera arabanın ancak arka tarafını gösteriyormuş. Şoför kısmı görüntüde değilmiş. Günlerce fidye istenmesini beklemişler ama arayan soran olmamış. Gazetelere ilanlar verilmiş. Anne en perişan haliyle televizyonlara çıkıp ağlayarak çocuğunu kaçıranlara yalvarmış. Ne isterlerse yapacağını, çocuğuna zarar vermemelerini istemiş. Ne var ki hiç ses seda çıkmamış. altı ay sonra polis ormanda tecavüze uğradıktan sonra boğularak öldürülen bir kız çocuğu cesedi bulmuş. Bu olay da basına intikal etmiş. Televizyon kameraları eşliğinde on yaş yaşlanmış, hüngür hüngür ağlayan ve perişan bir halde morga getirilen anne o zavallı kızın Ebru olmadığını söylemiş. Dosya da böylece kapanmış ama yaklaşık yedi ay sonra annenin adına bir mektup gelmiş. Evet, hikaye buradan başlıyor asıl. İmzasız mektubu yazan kızını kaçıran kişi olduğunu belirterek Ebru'nun iyi olduğunu merak etmemesini, onu kendi kızı gibi iyi bakıp büyüttüğünü ve sık sık sağlığı konusunda haber vereceğini bildiriyormuş.
Hep bir kızı olması istediğini, Allah'ın bu lütfu ondan esirgediğini, bu yüzden böyle bir yola başvurduğunu söylüyor, özür diliyor ama hiç olmazsa annenin azabını hafifletmek için bu mektubu yazmaya karar verdiğini belirtiyormuş. Kadın gözyaşlarına boğulmuş. Hem Allah'ım çok şükür Ebru'm sağ ve iyi diye seviniyor, hem de ona kavuşmak için mektubu yazan kişinin bütün uyarılarına rağmen polisi işin içine karıştırmak zorunda olduğunu hissediyormuş. Kocası kesinlikle polise gitmekten yanaymış. Gitmişler. Dosya yeniden açılmış. Mektup üzerinde teknik incelemeler yapılmış. Ne bir parmak izi varmış ne de el yazısından çıkarılabilecek bir ipucu. Mektup Alsancak Postanesi'nden postaya verildiği için o bölgede sıkı bir araştırma yapılmış ama sonuç çıkmamış. Soruşturma tekrar uykuya yatmış. Kadıncağız büyük bir umutla her sabah postacının getireceği mektubu bekler olmuş. Nitekim ilk mektuptan kırk gün sonra ikinci bir mektup gelmiş. Aşağı yukarı aynı şeyler yazılıymış mektupta ama en önemli bölüm Ebru'nun neşesinin ve sağlığının yerinde olduğunu bildiren satırlarmış. Bu kez mektup Basmane postanesinden atıldığı için o bölge incelenmiş ama yine sonuç çıkmamış. Anne iki mektubu yan yana duvara asmış, onların üstüne de Ebru'sunun resmini yerleştirmiş. Bu kutsal köşenin önünde vakit geçirir olmuş. İki tesellisinden biri bu mektuplar, diğeri de büyümekte olan oğlu Hakan'mış. Üçüncü mektup yine kırk gün sonra gelmiş. Tamı tamına kırk gün. Her şeyin yolunda olduğunu belirten o mektup da ötekilerin yanına asılmış. Daha sonra her kırk günde bir mektup gelmiş. Her biri ayrı postaneden atılıyormuş mektupların. Aydın'dan, Muğla'dan, Ödemiş'ten, Manisa'dan. Bir süre sonra bu mektuplara resimler de eklenmiş. Sibel'i ve kocasının mutluluktan çıldırtan, gözyaşları içinde havalara sıçramalarına neden olan ilk resimde Ebru bir pastanın üstünde beş mumu üfleyerek söndürüyormuş. Karı koca başına bir taç konmuş, bir de pelerin giydirilmiş olan çocuğunun mumları üflemek için şişirdiği yanaklarına, olağanüstü sevimliliğine bakıp günlerce ağlamışlar. Sibel Hanım'ın kızı resimlerde büyümeye başladı. Çünkü her kırk günde bir aynı büyüklükte krem rengi dikdörtgen zarflar içinde aynı yatık düzgün el yazısıyla kibar mektuplar geliyor. Mektupları yazan kişi Ebru'nun son zamanlarda yaptıklarını anlatıyor, nasıl cıvıl cıvıl konuştuğuna örnekler veriyordu. Bazen de bir resim çıkıyordu zarftan. Resimlerdeki Ebru bahçede oynuyor, ip atlıyor, ders çalışıyordu. Çünkü okula başlamıştı artık. Yıllar geçip gidiyor, duvar resimlerle doluyor. Sibel o duvarın karşısında diz çökerek bazen hıçkırıklar içinde, bazen gülerek, hatta zaman zaman ikisini birden yaparak teselli bulmaya çalışıyordu.
En azından sevgili kızı yavrucuğu iyiydi. Resimlerde mutlu görünüyordu. Herhalde kendisini kaçıran kişileri ailesi sanıyordu ki yüzünde müthiş bir çocuk mutluluğu okunuyordu. İlk resim Ebru kaçırıldıktan yaklaşık iki yıl sonra gelmişti. O iki yıl içinde çocuk serpilip gelişmişti. Bebek ifadesi gitmiş, yüzü daha alımlı bir hale gelmişti. Çocuğunu kaçıran her kimse ona her doğum gününde aldığı hediyelerin resmini gönderiyor, her yıl Sibel Hanım'ın yerine de bir hediye alıyordu. Bazen bir bebek, bazen oyuncak, bir yemek takımı, bazen bir boyama kitabı, bazen bir video oyunu. Sibel kendisine her kırk günde bir mutlaka haber veren suçluya neredeyse şükran duymaya başlamıştı. Nasıl oluyorsa zalim ama merhametli biriydi bu her kimse. Çocuğunu kaçırmak gibi korkunç bir suçu işlemiş olsa da annenin cehennem azabını hafifletmeye çalışıyordu. Sibel'le birlikte Hakan da resimlere bakıyor, artık aklı erdiği için kaçırılmış olan ablasını resimlerde tanımaya çalışıyordu. Sibel için yaşam kırk günlük devrelere bölünmüştü. otuzuncu günden sonra kıvranmaya başlıyor, belki yanlışlıkla mektup bir iki gün önce gelir diye postacının yolunu gözlüyor, ya kaybolursa diye de büyük bir çöküntü yaşıyordu. Bir seferinde mektuptan resimle birlikte umulmadık bir hediye çıktı ve Sibel'i gözyaşlarının da tanık olduğu sonsuz bir mutluluğa boğdu. Zarftan bir tutam kumral saç çıkmıştı. Sibel bu saçı günlerce kokladı, öptü, koynunda sakladı. Geceleri yastığının altına koydu. Yavrusunun kokusunu alan bir hayvan gibi ondan ayrılamadı. Evet, Ebru'yu kaçırana minnet şükran duyuyordu. Adam ya da kadın yıllardır her kırk günde bir gönderdiği mektuplarını hiç aksatmamış, Sibel Hanım diye başladığı mektuplarda ne ilginç sevgili Sibel Hanım, sanki bir dostmuş gibi Ebru ile ilgili her türlü bilgiyi vermiş, özlemden kavrulsa bile yine de onun sağ ve mutlu olduğunu bilmenin mutluluğunu tattırmıştı. Şimdi de elinde yavrusunun bir tutam saçı vardı işte. Ebru artık dokuz yaşındaydı. Genç kızlığa adım atan, harikulade güzel, tatlı, gamzeli, gülücükleriyle parıldayan kumral bir çocuktu. Evi geçindirme sorumluluğu mu, günlerini dışarıda birçok kişiyle birlikte geçirmek ve mücadele etmek zorunda olması mı, nedendir bilinmez ama aradan geçen yıllar kocasını daha olumlu yönde etkilemişti. Onun en büyük tutkusu oğlu ve Sibel'in ruh sağlığıydı. Ne var ki kadın atlatamamıştı. Zaman zaman migren ağrılarıyla ağlama krizleri birlikte geliyor, sanki o eve rastlantıyla gelmiş bir ruh gibi insanların arasından çekilip gidiyor, kendi acılı dünyasına sığınıyordu. Bu krizler sık sık geliyordu ama iki kez çok ağır olduğu için psikiyatri kliniğine yatırdılar. Sibel bu yıllar içinde çöktü gitti. Kocasının bir başka çocuk, belki de bir kız yapmaları önerisine şiddetle karşı koydu, istemedi.
Hakan böyle tuhaf bir atmosferde büyümesine rağmen son derece akıllı, sağduyulu bir çocuk oldu. Okulda başarılıydı. Diğer arkadaşları gibi o da bir bilgisayar kurduydu. Ne var ki onun bilgisayar karşısında geçen vakitleri sadece eğlenceye ya da haberleşmeye değil, bir amaca yönelikti. İyi bir araştırmacı olarak tahminine göre bu devirdeki her öğrenci gibi Ebru'nun da Facebook, Twitter, Instagram gibi sosyal medya ağlarından bir izi bulunmalıydı. Bir yerden çıkardı nasıl olsa. Annesine yardım edebilmenin tek yolu buydu. Böylece kızıl saçlı, burnunun üstü çillerle dolu sevimli oğlan aylarca bu işin peşine düştü. Her gün okuldan geldiğinde bir iki saat araştırma yapıyordu. Uzun süre bir şey bulamadı. Sonra sosyal medyada değil ama bambaşka bir yerde onu heyecanlandıran bir buluş yaptı. Okul yıllıklarını tarıyordu. Törenlerde çekilmiş toplu resimler, öğrencilerin kişisel sayfaları, okul gezintilerinin anıları gibi hiçbir ayrıntıyı gözden kaçırmadan hem de. Hakan'ı heyecanlandıran resim de Milli Park'a yapılan bir okul gezisiydi. Okulun sayfasında resmi olarak yayımlanmıştı. Resimlerde kızlı erkekli öğrenciler iki hanım öğretmenle çeşitli hatıra pozları vermişler. Bazen de haberleri olmadan gezerken yansımışlardı fotoğrafa. Ebru kimi daha yakın kimi daha uzak olmak üzere en az altı fotoğrafta net olarak görülüyordu. Salondaki duvarda resimleri asılı olan kızdı bu. Ebru'ydu. Hiç kuşkusu yoktu bundan. Okulu, sınıfı, numarası belliydi. Hakan odaya girip anne Ebru'nun nerede olduğunu biliyorum dediğinde Sibel annesiyle telefonda konuşuyordu. O anda almacı elinden düşürdü. Ertesi gün polise gittiler. Polis soruşturma başlattı. Okulda inceleme yaptı. Çeşitli yaşlarda yedi Ebru vardı öğrenciler arasında ama o resimde görülen kızın adı Ebru değildi. Esra'ydı. sekizinci sınıf öğrencisiydi. İzmir merkezli su arıtma araçları imal eden bir şirketin satış temsilciliğini yapan Fatih Demir adlı birinin kızıydı. Doğum tarihi Ebru'nunkiyle aynı yıl, yalnız bir ay farklıydı. Teknik incelemeye göre Sibel'e yıllardır resimleri gönderen kızla aynı kişiydi. Polis Fatih Demir'in evine gitti. Adam durumu inkar ediyor. Esra'nın kendi öz kızı olduğunu, karısının Esra'yı doğururken vefat ettiğini tekrarlayıp duruyor. İşin garibi hastane ve nüfus kayıtları da onu doğruluyordu. Düzgün bir adama benziyordu. Kriminal olaylara karışacak bir tipi yoktu. Esra da ifadesinde babasını çok sevdiğini tekrarlayıp durmuştu. Adam bir daha evlenmemişti. Esra tek kızıydı. Olaylar yüzünden aklını kaçırma noktalarına gelen Sibel Hanım Ebru'yu görmek için izin almış, onunla konuşarak çocukluk anılarını canlandırmaya çalışmış, oyuncaklarını, bebeklerini göstermişti. Üç yaşında bir çocuğun zihninde kalan bazı anılara ulaşmaya çalışıyordu. Ne var ki başaramamıştı.
Kız babasını çok sevdiğini tekrar edip duruyordu. Sonunda aile Ebru'yu geri alabilmek için dava açtı. Ellerindeki bütün delilleri teslim ettiler. Hazırlık tahkikatı yapıldı ve deliller kuvvetli görülerek açılan dava Atıf Bey'in başkanlığındaki mahkemenin önüne geldi. Duruşmalar boyunca Fatih Demir garip bir biçimde sessiz kaldı. Hiçbir soruya cevap vermek istemediğini belirtti. Bu da üzerindeki şüpheyi kuvvetlendiren en önemli etken oldu. Sadece mahkeme heyetine yalvarıyor, bu işin üstüne daha fazla gitmemeleri gibi akıl dışı bir istekte bulunuyordu. Sibel Hanım ise duruşmalar boyunca gözünü adama dikiyor, sanki onu bakışlarıyla çarmıha germek istiyordu. Mahkeme heyeti Fatih Demir'in hiçbir şey söylememesini ve aleyhindeki delilleri göz önüne alarak kızın kaçırılmış Ebru olduğundan neredeyse emindi artık, ama karar aşamasında önce Atıf Bey davaya müdahil olanların D N A örneklerinin tespiti için adli tıbba yazı yazılmasına karar vererek duruşmayı erteleyince baştan beri sessiz kalmış olan Fatih Demir ne olur bunu yapmayın diyerek hakime yalvarmaya başladı. Ne olur bunu yapmayın, felaket olur diye tekrar edip duruyordu. Bu durum adamın suçunu itiraf etmesi gibi bir şeydi aslında. Karar duruşmasında herkes mahkeme salonunda hazırdı. Sibel Hanım kızını o gün alacağından emindi. Atıf Bey duruşmayı açtı ve adli tıptan gelen raporun herkesi hayrete düşüren sonucunu açıkladı. Esra Demir, Fatih Demir'in öz kızıydı. Ebru değildi. D N A'sının da Sibel Hanım ve eşiyle hiçbir benzerliği yoktu. Mahkemede bir uğultu yükseldi. Heyetin de kafası karışmıştı. Oysa herkes sonuçtan o kadar emindi ki. O sırada Fatih Demir konuşmak istediğini belirtti. Mahkeme heyetine gerçeği anlatacağını söyledi. Çünkü rapordan sonra artık gizleyecek hiçbir şey kalmamıştı. Atıf Bey hem mahkeme reisi hem de bir insan olarak durumu çok merak ettiği için Fatih, Fatih Bey'i sorguya aldı. Yıllardır Sibel Hanım'a giden bu mektupları sen mi yazdın diye sordu Fatih Demir'e. O da evet efendim dedi. Hakim o mektuplarda Esra'nın Ebru olduğunu sen mi belirttin diye sordu. Evet efendim dedi sanık. Sibel Yolaçan'a kızı Ebru'yu kaçırdığını sen mi iddia ettin diye sordu hakim. Evet efendim dedi sanık. Peki Ebru'nun kaçırılma olayına karıştın mı diye sordu hakim. Hayır efendim dedi sanık. Ebru'yu tanır mısın diye sordu hakim. Hayır efendim dedi. Esra Demir senin öz kızın mı diye sordu hakim. Evet efendim dedi. Ebru'yu kaçırmadığın halde kaçırmış gibi gösterdin. Ailesinde bu kanıyı uyandıracak mektuplar yazdın öyle mi diye sordu hakim. Evet efendim diye cevap verdi sanık. Bu davranışının sebebi neydi diye sordu hakim ve sanık anlattı. Sayın Hakim Bey ve mahkeme heyeti. Mahkemenin başından beri işlerin bu noktaya gelmemesi ve önüne geçilmeyecek felaketler olmaması için çok uğraştım ama artık saklanacak tarafı kalmaması üzerine bildiğim her şeyi anlatıyorum size.
Yıllar önce eşimi bir kız çocuğu doğururken kaybettim. Kızımı annemin de yardımıyla büyüttüm. Esra'm üç yaşına geldiğinde televizyonda aynı yaşta Ebru adlı bir çocuğun kaçırıldığını duydum. Annesi yani bu hanım Sibel Hanım dayanılmayacak kadar çok acı çekiyor, çocuğunu kaçıranlara yalvarıyordu. Basından bu olayı izlemeye devam ettim. Kaçırılan çocuk Esra'ma benziyordu. İkisi de kumraldı, burunları kalkıktı. Küçük Ebru ile ilgili hiçbir talep gelmemiş, kaçıranlar aileyle irtibat kurmamıştı. Bu durum açık olarak ne yazık ki küçük Ebru'nun belki tecavüze uğrayarak, belki de başka nedenlerle öldürüldüğünü gösteriyordu. Annesi babası umut kesmiyorlardı ama bana göre durum çok açıktı. Buna rağmen bir yıl bekledim. Aradan geçen zaman ne yazık ki tahminimi haklı çıkarıyordu. Polis de aynı görüşteydi zaten. Kadıncağızın acısı beni çok etkiledi. Ekranda döktüğü gözyaşları nasıl bir cehennem azabı çektiğini gösteriyordu. Bunun üzerine onun acısını hafifletecek, onu bir yalanla dahi olsa teselli edecek bir yönteme başvurdum. Aynı yaşta olan kendi Esra'mı Ebru gibi göstererek onu cehennem azabından kurtardım. Ona mektuplar, resimler gönderdim. Eğer bu dava olmasaydı sevgili kızının yaşadığını, mutlu olduğunu sanarak deva bulacaktı. Ama şimdi ne olacak bilmiyorum efendim. Hepimizin dünyası yıkıldı. Adam susup yerine oturduktan sonra bir sessizlik oldu. Kimse ne diyeceğini bilemiyordu. Bu şaşkınlık içinde yüzü bembeyaz kesilmiş Sibel Hanım ayağa kalktığını gördüler. Sibel birkaç adım atıp Fatih Bey'in önüne geldi. Adam da ayağa kalktı. Olayın iki kahramanı bir süre öyle kaldılar. Sonra Sibel Hanım adama yalancı diye bağırdı. Çantasından çıkardığı tabancadaki altı kurşunu onun üstüne boşalttı. Fatih Demir hastaneye yetiştirilemeden öldü. Sibel cezaevine gönderildi. Duruşmalar boyunca öldürme sebebi olarak hep aynı şeyi tekrarlayıp durdu. Yalan söylüyordu, öldürdüm. Çünkü yalan söylüyordu. Ölmeyi hak etti. Çünkü yalan söylüyordu. Ağzından bundan başka söz çıkmadı. Evet. Demek ki gerçeği bilmek her zaman iyi sonuç vermiyor. Bazı şeylerin gizli kalması daha iyi. Gerçek her zaman iyi midir? Daha doğrusu gerçeği ortaya çıkarmak her zaman iyi sonuç mu verir? Yoksa yaşayabilmeleri için insanların sahte dünyalarına göz yummak mı daha doğru? Siz ne dersiniz dostlar?